Merhaba kıymetli gençler. Bu dersimizde bileşke fonksiyonunun limitini göreceğiz. Haydi başlıyoruz. Evet, fx ve gx fonksiyonları parçalı fonksiyon olarak verilmiş olmak üzere diyor. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi sevgili gençler, parçalı fonksiyonda limit değerine bakarken verilen değer eğer kritik noktaysa sağdan ve soldan limitlerine bakıyoruz. Sağ ve sol limitleri eşitse limit vardır. Sağ sol limitleri eşit değilse limit yoktur. Şimdi burada iki kritik nokta. O zaman sağdan ve soldan bakacağız. Şimdi sağ limitine bakalım. Sağdan dediği zaman 2'den büyük değerlerle yaklaşıyoruz. O zaman demek ki bu formülü kullanacağız. Buradaki bu bağıntıyı kullanacağız. 3 çarpı 2 eksi 1'den burası 5 olur. Şimdi soldan limit dediği zaman 2'nin sol tarafı bu tarafta. Demek ki bu bağıntıyı kullanıyoruz. 2 çarpı 2 artı 1'den yine 5 olur. Burada sağ limiti ile sol limiti eşit olduğu için limit vardır ve 5'tir. Bu doğru. Şimdi G'de yine bir kritik nokta. Sağdan soldan bakacağız. Şimdi soldan limit dediği zaman sol taraf bu tarafa düşüyor. Bu bağıntıyı kullanıyoruz. 1 artı 1'den 2 olur. 1'in sağdan limiti 1'in sağ tarafı bu taraf olduğu için bunu kullanacağız. 1 bölü 2. Burada bakın sağ limitle sol limit farklı olduğu için burada limit yoktur. Bunu almıyoruz. Şimdi bileşke olarak verildiği zaman yine 1'e sağdan yaklaşacağız. 1'e sağdan yaklaşmak demek bakıyoruz 1 küsürle yaklaşırsak burada olur. Demek ki bu bağıntıyı kullanacağız arkadaşlar. Bu bağıntıyı kullanacağız. Getirip 1 yazdığımız zaman burası 1 bölü 2 olur. Şimdi F'de 1 bölü 2. F'de hangi bağıntıyı kullanacağız ona bakıyoruz. Normal şartlarda baktığımız zaman 1 bölü 2 nerede? Bu aralıkta. Getirip arkadaşlar burada yerine yazacağız. Dolayısıyla 2 çarpı 1 bölü 2 artı 1'den bunlar sadeleşecek. Burası 2 olacak. Bu da doğru. O zaman cevabımız arkadaşlar 1 ile 3 olacak. Diyarbakır diyoruz. Fonksiyonlar yine parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Buna göre diyor, limit x 1'e sağdan giderken g bileşke fx limitinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler F'de 1'e sağdan yaklaşacağız. F'ye 1'e sağdan yaklaşacağız. O zaman demek ki bu formülü kullanacağız bakın. 1'in sağdan limiti diyelim F'de. 3 çarpı 1'in karesi eksi 1. 1'in karesi 1, 3'ten 1 çıkar 2 olur. Şimdi burası 2. Şimdi sevgili gençler burada hangi bağıntıyı kullanacağız? Ona karar verirken şu şekilde karar veriyoruz. Şimdi normalde biz 1'e sağdan yaklaşırken 1.1 vermemiz gerekiyor arkadaşlar. 1.1 verdiğimiz zaman, şimdi burada 1.1 verirsek, normalde 1 versek eğer 2 oluyor. 1.1 verirsek 2 küsür olur arkadaşlar. Bakın burası 1.1 için 2 küsür olur. 2 küsür nerede? Bakın 2'nin sağ tarafında. Demek ki o zaman burada bu bağıntıyı kullanacağız. O zaman getir burada yerine yazalım. 2'nin karesi artı 1'den 2'nin karesi 4, 1 daha 5 olur. Cevap E şıkkı olur.
Evet, grafik üzerine arkadaşlar bileşke fonksiyon limiti nasıl alınır? Şimdi onu göreceğiz. Şimdi bakıyoruz, 1'e sağdan yaklaşırken f bileşke fx değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi f'ye 1'e sağdan yaklaşıyoruz bakın. 1'e sağdan yaklaşmak demek 1.1 ile yaklaşmak demek. Şimdi 1'in sağ tarafı arkadaşlar burası. Sağdan geliyorum bakın. Sağdan geldiğimde normalde 2 olur. Fakat şimdi işlem devam ettiği için tam 2 olarak yazmıyorum arkadaşlar. 2.1 diye arkadaşlar kabul ediyorum. 2'nin biraz üzerinde olduğu için 2.1. Şimdi F'ye bu sefer 2.1 ile yaklaşıyorum bakın. 2.1, 2'nin sağ tarafı. 2.1 ile yaklaştığım zaman gördüğüm y değeri kaçtır? 4. O zaman cevabımız arkadaşlar 4'tür diyoruz. Cevap E şıkkı. Yukarıda fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre toplamının değeri kaçtır diyor. Şimdi 1'e sağdan yaklaşacağız. 1'e sağdan. Şimdi G'de 1.1 ile arkadaşlar gelelim. Şimdi G fonksiyonu burası. 1.1 ile geldiğim zaman tam değerini arkadaşlar yazmayacağım. 1 olarak yazmayacağım da 0.9 arkadaşlar olarak yazıyorum. 0.9 ile yaklaşacağız. Çünkü işlem devam ediyor. Daha sonra F'de 0.9'a yaklaşacağız. Şimdi F burası. 0.9 demek 1'in arkadaşlar sol tarafı demek. Şimdi soldan geldiğimiz zaman gördüğümüz değer nedir? 2. Demek ki burası 2'ymiş. Şimdi 1'e soldan yaklaşacağız. Normalde 1'e soldan yaklaşmak demek F'de 0.9'a yaklaşmak demek arkadaşlar. F'de 0.9'a geliyorum. F'de 0.9'a gelirsem, yani 1'in sol tarafından gelirsem grafik bu tarafta kaldığı için buradan devam ediyorum. Tam 2 olarak yazmıyorum arkadaşlar. 1.9 diye yazıyorum bakın. Niye? İşlemimiz devam ediyor arkadaşlar. 1.9. Sonra G'ye 1.9'a yaklaşacağım. Şimdi G fonksiyonu burada. 1.9'la yani sol taraftan geldiğim zaman burada durdum. Gördüğüm değer nedir? Y değeri 0'dır. Burası da 0 olacak. 2 ile 0'ı topladığımız zaman cevabımız 2 olacak. Yukarıda fx fonksiyonu grafiği verilmiştir diyor. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Ve sevgili gençler şimdi eksi 1'e sağdan yaklaşacağız. Eksi 1'e sağdan yaklaşmak demek sevgili gençler eksi 0.9'a yaklaşmak demek. Eksi 0.9. Şimdi eksi 1 burası, sağ taraf burası. Sağdan yaklaşıyorum. Eksi 0.9'a yaklaşıyorum. Şimdi F'ye eksi 0.9'a yaklaşıyorum. Bakın eksi 0.9 burada. 1'in sağında. Geliyorum arkadaşlar 2 demiyorum. İşlem devam ettiği için 2'nin biraz üzerinde bakın. 2.1 ile geliyorum bakın. Buraya 2.1 ile geleceğim. F'ye 2.1 ile gelelim. 2'nin sağ tarafından geliyoruz bakın. Sağ taraftan geliyoruz. Gördüğümüz yer nedir? 3. Burası 3 diyoruz. Şimdi 1'e soldan yaklaşacağız bu sefer. 1'e soldan yaklaşmak demek 0.9'la yaklaşmak demek. Şimdi burası 1. 1'in solu nedir? 0.9. Şimdi F'ye 0.9'la yaklaşıyorum. 0.9 1'in arkadaşlar sol tarafı demek. Sol taraftan yaklaşıyorum bakın. Yani sol taraftan geleceğiz. Sol taraftan geldiğimiz zaman yine tam değerini yazmayacağım. Burada 3.9, 4'ün biraz altından geliyoruz. 3.9'da geliyoruz. Çünkü işlemimiz devam ediyor.
Daha sonra F'ye 3.9'da yaklaşacağım. Şimdi F 4 burası. 3.9 demek 4'ün solundan yaklaşıyoruz. Bakıyoruz gördüğümüz değer ne? 2. O zaman cevabımız 3 artı 2'den 5'tir diyoruz. Cevap C şıkkı. Fx fonksiyonunun grafiği yukarıda verilmiştir diyor. Limitinin değeri kaçtır? Şimdi sıfıra sağdan yaklaşıyoruz. Sıfıra sağdan yaklaşmak demek sevgili gençler 0.1 demek. Şimdi 0.1 ile yaklaştığımız zaman 0.1 ile yaklaşırsa sevgili gençler 0.1'den 3'ü çıkardığımız zaman eksi 2.9 olacak. Eksi 2.9 ne demek arkadaşlar? Eksi 3'ün sağ demek arkadaşlar. Burası sağ taraf. Eksi 3'ün sağ tarafı demek bu. Eksi 3'ün sağ tarafı. Şimdi o zaman eksi 3'ün sağ tarafından yaklaşıyoruz arkadaşlar. Eksi 3 burada. Sağ taraftan geliyoruz. Gördüğümüz değer nedir? 2. Burası 2'dir diyoruz. Ondan sonra 4'e soldan yaklaşıyoruz. 4'e soldan yaklaşmak demek 3,9'la gelmek demek. 3,9'dan 3'ü çıkardığımız zaman 0.9 olur. 0.9 demek sevgili gençler 1'in solu demek. 0.9 demek burası 1. 1'in solu demek. O zaman 1'e soldan yaklaşıyoruz. X eşittir 1 doğrusu bu. Sol taraftan geliyoruz. Durduk. Gördüğümüz y değeri kaç? Eksi 4. Buradan 2 ile eksi 4'ü topladığımız zaman cevabımız eksi 2 bulunur. F sayıda tanımlı ve limitli bir fonksiyon ve eşitleri verilmiş olduğuna göre limitinin değeri kaçtır diyor. Şimdi 1'e sağdan yaklaşmak demek 1.1 demek. 1.1'e 2 eklersek 3.1. Yani burası 3'ün sağı olur. 3'ün sağında bakıyoruz değerimiz 2. Burada sevgili gençler 5'e sağdan yaklaşıyoruz. Normalde 5 versek 3 olur. 5.1 versek bu ne olur? 3'ten daha küçük olur. 3'ten daha küçük olduğu için 3'ün soldan limiti demek. 3'ün soldan limiti de kaç eşitmiş? 4'e. Buradan 2 ile 4'ü topluyoruz. Cevabımız 6 olur. Evet sevgili gençler, bir dersimiz daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşça kalın.